Rinoplasti yani burun estetiği ameliyatlarında son yıllarda önemli yenilikler yaşanmaktadır. Bana göre bu yeniliklerin içinde en önemlisi burun açılırken kullanılan diseksiyon planında meydana gelmiştir. Eskiden beri uygulanan teknik, burun sırtını açarken deri altı dokusu planını kullanarak derinin alt yapılardan ayrılması ve burnun açılmasıdır. Bu teknikte deri ile iskelet arasında kalan damar, sinir ve burun kasları da altta bulunan iskeletten ayrılmaktaydı. İyileşme büyük oranda deri altı dokularında gerçekleştiğinden ve kanamalı bir plan olduğundan dolayı deri sertleşip kalınlaşmakta, alt dokulara yapışmakta, ciltte sivilcelenme, uyuşukluk gibi uzun süren problemler yaşanmaktadır. Oysa kıkırdak ve kemik zarlarının altı, yani total subperikondriyal subperiosteal plan dediğimiz plan, damarların bulunmadığı bir plandır. Burnun yumuşak doku yapısı bu plandan kaldırıldığında kanama olmaz, burun derisi ile burun iskeleti arasında kas, sinir, damar ve bağ yapısı hasarlanmaz, his kaybı minimal olur veya hiç olmaz. Burun derisi sertleşmez, yumuşak kalır, burun ucu ve burun kanatlarının hareketli olma özelliği korunmuş olur.